Şehir merkezi, ilçe ve kırsal mahalle ayırt etmeksizin yerleşim yerlerinin ulaşımını iyileştirmek için yol bakım, onarım ve yenilemelerini kesintisiz sürdüren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin Elbistan'da çalışma gerçekleştirdiği lokasyonlardan biri de Elmalı, Körücek, Kalaycık, Kışla Grup Yolu oldu. Bölgedeki birçok mahallenin ulaşımda aktif olarak kullandığı yirmi sekiz kilometrelik grup yolunda deforme olan kısımlar Kuzey İlçeleri Dairesi Başkanlığı koordinesindeki ekiplerce sıcak asfaltla tamir ediliyor. Gerçekleştirilen tadilatlarla ulaşım standardı iyileştirilecek arterle bölge halkına daha konforlu seyahat imkanı sunulacak. Kuzey İlçeleri Dairesi Başkanlığından yapılan açıklamada, şehrin kuzey ilçelerinden Afşin, Elbistan, Ekinözü ve Nurhak'ta ulaşım ağının güçlendirilmesi için çalışmaların kesintisiz sürdüğü belirtildi.